Herkese merhaba arkadaşlar. Biz şimdi bir anda piknik yapmaya gitmeye karar verdik çocuklarla beraber. Bugün günlerden cumartesi. Biraz da geç uyanmışız. Aslında brunch gibi olacak. Yani ne öğlen yemeği gibi ne kahvaltı gibi bir şey olacak bize. Saat o saatler yani. Şöyle bir şeyler çıkardım. Bu benim bir yere gittiğimde börek kek falan yaptığımda koyup götürdüğüm bir şey, kap. Bir de şöyle bir akrilik mi mika mı artık ne derseniz öyle altılı kahvaltı takımı vardı, kendinden tepsili. Bunu almıştım. Böyle piknik tarzı şeylere gidersek diye bunun içine sığar diye düşünerek aldım. Altısı da sığıyor. Şu şekilde ve bu kapak da yine kapanıyor. Tepsiyle denedim. Tepsiyle sığmadı şu tutma yerlerinden dolayı. Böyle hazırlayacağım. Şimdi neler alacağız? Meyve koyacağım çünkü kahvaltıya üçümüz de sandviç düşündük. Sandviç yapacağız. Kiraz yıkadım bir kaseye. Şimdi çilek koyacağım. Bütün bütün koyacaktım da belki kapak kapanmazsa diye o yüzden kesiyorum bunları da. Bir tanesine de nektarin koyacağım. Aslında bunları dilimli mi koysaydım? Neyse artık bölmüş bulundum. Sanki bir tane daha alır. Aynen. Normalde meyveyle arası olmayan biriyimdir bilirsiniz. Yani meyve yemek kolay kolay aklıma gelmez. Ama şu an piknik. Orada oturdukça bir şeyler yiyesimiz gelir çocuklarla. Bol olsun. Ben de yerim o bahaneyle. Açık hava <laughs> belki yedirir. Şeftali de bu arada nektarin gibi yani ben çok severim böyle. Biraz sert ve hafif ekşi. Gittiğimiz yerde de inşallah böyle oturmaya bize masa kalmıştır. Dediğim gibi biraz derken çıkmadığımız için göreceğiz bakalım yer kaldı mı kalmadı mı. Evet, meyvelerimiz hazır. Derin kıvırcık ve hindi fümeli istiyor. Bim'in sevdiği sandviç var ya Derin'in. Ondan yapacaktım ama krem peynir evde kalmamış. O yüzden kıvırcık ve hindi fümeli yapar mısın anne dedi. Kutay da kaşar salamlı. Ben de kıvırcık, ondan sonra kaşar mı ya kullansam beyaz peynir mi emin değilim.
Tamam. Üç tane sandviçi hazırladım. Bu Kutay'ın, bu benim, bu Derin'in. Şöyle meyvelerimiz. Salatalık koydum son olarak da. Şuraya da çatalları koyayım diyorum. Şu sandviçlerin üzerine de şöyle kapatacağım. Kapağını da kapattım. Bu şekilde bir piknik kutusu oldu. İçecekler olarak kahvaltımızın yanına. Bunlar biraz da abur cubur olmazsa olmaz şimdi bence piknikte. Şöyle evde olan üç tane çikolata, bir tane de kraker. Yani hepsini yer miyiz sanmıyorum ama yine de götürelim. Spor çantasına sığar diye düşünüyorum. Şöyle bir sofra bezi de aldım. Masamız olursa masamıza sereriz. Masamız olmazsa çimenliği de var. Oraya sereriz artık. Su da alacağız. Biz kahvaltımızı yaptık. altı yedi masa var dolu. Zaten de derin boş masa olsa da anne ya dedi. Piknik dediğin yerde olur. Yerde yesek ya dedi. Öyle tadı daha güzel olur. Piknik gibi olur dedi. Aslında daha da böyle çimenlik yerler var görüyorsunuz ama onların üstlerinde ağaç yok. Buraya geldiğimizde de güneş vuruyordu ve tek gölge bu alanda. O yüzden biz de burası olsun dedik. Burada oturduk. Yoksa şurada daha yemyeşil böyle futbol sahası gibi görünüyor. Artık orada çocukların Allah düştü bebek. <laughs> Şimdi topla koşar. Kıyamam. Ha, hiçbir şey olmamış gibi de kalktı. Kendi düşen ağlamaz değil mi? <laughs> Şapkalarımızı da almıştık.
Hayır. Ben de bilerek dedim sandım.
Hava malum bir öyle bir böyle olduğu için ne olur ne olmaz. Taşınabiliriz buradan.
Abur cubur yerken başlayabiliriz.
Olur.
Neler aldın?
Patlamış mısır aldım.
Şurada yiyelim mi?
Çekirdek alacaktım poşette, onu unutmuşum.
Anne bak şurada yiyelim mi?
Nerede annem?
Şurada iki tane adam var. Onların yanına otur. Niye onların yanına?
<laughs> Orada o masayı tutmuşlar annem. Karnımızı doyurduk. Kutay hem scooter sürecek hem biraz parkta takılmak istediği için topladık eşyalarımızı. Birazcık dolaşacağız burada. Ondan sonra tekrardan bir dinlenme molası veririz diye düşünüyoruz. Bura biraz çakıl çukurlu ama olmadı şu, bak şurada bir pist var.
Çıkın çıkın.
Oraya gidebiliriz istersen.
Hangi taraftan?
Şuraya gidebiliriz eğer istersen ya da bir gezelim derseniz bu yolu takip edelim. Ne dersin Derincim?
Bana fark etmiyor.
Sana fark etmiyor mu? Önce gezelim mi?
Evet, skuterla gezmek istiyorum.
Hadi yürü o zaman. Tamam hadi bakalım.
Burada biraz zor sürebiliriz.
Evet. Yorulursa elimize alırız. Ben taşırdım anneciğim. İyi peki taşı madem istiyorsun. <laughs> Çok takıldığı için canı daraldı. Anne ben bunu süremeyeceğim galiba bu yolda diyor. <laughs> Yine duramadı. Küçük bir Luna Park da var burada.
Anne, trambolin girelim mi?
Efendim. Hadi gidelim. Düğün salonu bakalım. Çok güzel görünüyor değil mi böyle yerler?
Neden böyle yeşil yeşil oluyor anne?
Kirleniyor anneciğim sular. Hı hı.
Bak şurada bir tane kuş türü var.
Hadi gidelim. Al annem abiye verirsin bu jetonu.
Bunu mu?
Evet. Hadi bakalım.
Anne.
Derin istemedi. Emin misin güzel kızım?
Anne.
Efendim?
Burada duracağım ben.
Tamam sen bilirsin. Allah. <laughs>
Kuş kakası yapmış buraya.
Şöyle bir yer var. Alan gördüğünüz gibi patendir, kaykaydır, artık scooter'dır, bisiklet sürenler de var. Kutay şu an burada takılıyor. Derin scooter'ını almak istemedi. Söyledim mi videonun başında bilmiyorum da. Yavaş yavaş ergenliğe giriyoruz herhalde. Böyle her şeyi eskisi gibi yapmak istemiyor ya da canı isterse yapıyor falan. Değil mi annem?
Bilmiyorum.
Geliyor, geliyor, geliyor. Havalı geliyor. <laughs> Yerim seni. Spor aletlerinin olduğu yere gidiyoruz. Aman dikkat et oğlum çenene falan.
Derin buranın ortamını, havasını falan böyle şeye çok benzetti. Niksar'daki Kent Park'a ve Niksar'ı aşırı özledi çocuklar şu ara. Bir de yaz geldikçe böyle birkaç senedir sürmeyeceğim mi? Ver annem ben taşıyayım. Yaz geldikçe alıştılar ya böyle Niksar'ın o özgürlüğüne.
Ben tahta kaldım.
Gerçekten orada çocuklar çok daha rahat. Dediğim gibi zaten çıkmaz sokak gibi bir sokaktayız. Ve yani her başta komşular var. Çocuklar az aşağı inseler geri yukarı çıkarıyorlar hadi hadi falan diye. Yani gönül rahatlığıyla çocuklar o sokakta oynuyor. İki bayır arasında olan bir sokak olduğu için de arabalar da oralara girmiyor. Sadece o sokakta oturanların arabası oluyor. Yani çocuklar orayı çok seviyorlar. Hem Niksar'daki o evi ayrı seviyorlar, o ortamı ayrı seviyorlar.
Güzel olarak.
Evet, bir de Özlem teyze de oluyor orada. O da bizimle kalıyor. Özlem teyze dedikleri için ben de öyle diyorum. Kuzenimden bahsediyorum.
Ben sadece tahterevalliye bineceğim ama kaydırağı falan bilmem, haberin olsun.
<laughs>
Onlar çok küçük. Benim boyum kadar zaten. Bu taş seni öyle bırakıp Yüksel buraya taş koy.
Ne yapıyoruz?
Gidiyoruz. Abici vuruyor.
Hadi abur cubur yemeğe o zaman bir yer bulalım. Şöyle oturma yerleri de var. Belli aralıklarla çöp kovaları da var kapaklı. Kutay'ın skuter'a epey bir bindi ama tabii ki siz kısım kısım gördüğünüz için ne kadar bindiğini bilmiyorsunuz.
Ben de bayağı bir bindi.
Evet, bayağı bir burada takıldı Kutay. Biz de anne kız sohbet ettik.
Kocaman yersin.
<laughs>
Arkadaşlar annemi kandırdım, kandırdım gördünüz mü? Aa çalışıyor bak. Oradan insanları izleyeceğim.
Bizim. Ya o gondol işte. Binecek mi anneciğim?
Korkarım ben.
<laughs> Aferin. Büyüdüğünüzde de hiç böyle şeyleri istemeyin, tamam mı? Ben sizi aşağıda izlerken kalp krizi geçiririm annem.
Neden?
Çok korkarım sizi öyle bir şeylerde izlerken, Allah'ım derim yani. Daha hızlanmadı ama şimdi yavaş gidiyor.
Evet bir de hızlanınca gör. Daha böyle ters dönecek gibi oluyor.
Aynen dimdik oluyor o gemi. Ne çıktı? Harita. Bakacak mı?
Anne bu oyun. Gizli hayvanları mı bulacağız?
Olursa bu oynayalım hadi.
Buldum anne. Zürafa. Bunu alıyorsun.
Hı hı.
Hangi hayvan çıkarsa onu buluyorsun yiyorsun.
Ha. Ha burada anladım. Tamam.
Bana kuş çıktı.
Ahtapot.
Bak bana bu çıktı.
Buldum. Yiyorum.
Yengeç. Bak bana bu çıktı. Bana da bu. Ben gördüm. Yengeç burada yaşıyor.
Hmm, yani buldun. Çocuklar anne eve gidelim mi artık dediler. İyi peki dedim. Bayağı vakit geçirdik arkadaşlar. Hem eğlendik hem böyle dinlendik. Güzel oldu. Şimdi eve yürüyerek gidiyoruz. Hem yediğimizi eritelim. Hem hava da güzel. Çocuklar Tedi'ye girmek istedi. Şöyle. Hadi bakalım.
Anne.
Efendim bir tanem. Tokum ama yerim. <laughs> Boğa burcuna göre. Ay. Boğa burcuyum bu arada. Güzelmiş.
<laughs> Böyle de var. Yaşıyorsun bu hayatı.
Güzelmiş.
Anne baksana.
Efendim anne. Ne buldun oğlum?
Bak abla.
Şeker. Ruj şeklinde şeker.
<laughs> Alalım mı?
O, alalım.
Tamam. Alalım da bir tane lila. Siyahlı bulayım.
Harry Potter'lı mı?
Hı hı. Bir var size. Bende vardı bunun. Bende de bu var.
Çok güzelmiş.
Sen tek bir baba. Benim gerçeği de var bundan değil mi? Evet.
on altı liraymış. Siyahlısını çok beğendim şunu. Şöyle ojeme de uyar.
Ben de bunun burası siyah olanı var. Pembe yeri de siyah.
Üstümüz başımız da kirlenmiş. Efendim bir tanem.
Ben sonra dondurma yiyeceğim. İlk önce bunu yiyeceğim, tamam mı?
Olur olur. Eve giderken dondurma alırız diye konuştuk da. Yağdanlık var. İkili. Şu şekilde. Fiyat altmış lira. Şu otuz lira. Bu saklama kabı altmış lira.
Bak anne.
Pembe detaylı efendim anneciğim. Çerezlik.
İyi ki sepet koymuşum. Buraya koyuyorum bak.
Ha evet. <laughs> Alışveriş sepeti gibi oldu.
Eskiden babam sepet yapmıştı.
Aynen. Hmm, bir tane de böyle var. Ay güzelmiş bu. Gold detaylı seksen lira. Efendim güzel kızım.
Kokusu da çikolata.
Ne yavrum bu, defter mi?
Hı hı. Çok güzel kokuyor.
Evet gerçekten çikolata kokuyor. Bunlar da güzel. Ben de beyazı var bunun. elli lira. Şu pasta tabağı ikili cam elli lira. Ha, bunlar da çok tatlı. Tam pasta tabağı gerçekten. on lira. İkili fincan tabağı bambudan seksen lira. Ay, minnacık Türk kahvesi için. <laughs> Şık durur. yüz altmış lira. yüz seksen lira. Şurada Nescafe fincanı, çay fincanı artık ne derseniz ondan var. üç yüz liraymış. Şu sepete koymuş şekerine Kutay'da. Bu sepeti de Emrah yapmıştı. Önünde sepeti yok normalde.
Evet, çok eskiden yapmış.
Aynen.
Günlerdir.
Günler geçti. <laughs> Bambular. yüz liraymış bu bambu. Bu iki yüz elli lira. kırk T L, elli T L. Şöyle daha minikleri de var sunumluk için. Bunlar da otuzmuş. Şöyle. Burada havlu kağıtlık yetmiş lira. Burada sepetler var. Ay çok güzelmiş. Banyolara falan güzel olur. Dolap içlerine falan. Ne kadar? elli T L. Muffin kalıbı diyor ama kek sıra kalıbı diyorum. yüz otuz. Dört bölmeli mama kabı varmış.
Çok tatlı.
altmış T L'ymiş. Ek gıdaya geçenler bakabilir buna. Efendim. Yumurta kabı varmış. altmış lira. Şöyle dolap içi düzenleyiciler var. Aşağıda da yine. Genelde aynı şeyler var değil mi Derin? Hı hı.
Buraya pek şeyler gelmiyor.
Aynen. Biz eve geldik. Tediye de öyle bir baktık. Sadece baktık arkadaşlar. Hiçbir şey almadık. Çocuklar sonradan o şeker almaktan da vazgeçti. Çünkü çok sıra vardı. Dondurma alacaktık eve gelirken. Şöyle Derinle kendimize bu karamel fındıklı olandan Kornet'in. Emrah da akşam gelince yer diye ona Magnum. Kutay da bunu istedi bu sefer. Bir de krem peynir yok diyordum sabah. Onu aldık ve şöyle çekirdek. Evet, hemen bunları dolaba koyuyorum. Derinim duşa girdi. O çıktıktan sonra Kutay'ı yıkayacağım ve sonra ben de bir duş alacağım. Şöyle bir dinlenelim. Gerçekten de yorulduk yani. Dondurmalar geldi.
Hoş geldi.
Kutaycığım sen tabağıyla al anneciğim. Bazen eşit yiyemiyor ablaları. O yüzden üstüne falan damlıyor. Tabak önünde olunca daha rahat yer.
Çocuklarla bir şeyler izledikten sonra mutfağa geldim. Çünkü tavuk bagetleri vardı. Onları koyacağım birazcık. Ön haşlama olsun. Birazcık haşlandıktan sonra suyuna yarın çorba yaparım da bugün tavuğuyla böyle bir arkalı önlü biraz baharatlı tereyağlı kızartmak istiyorum. Makarnam var dünden kalma. Makarna, tavuk kızartması, yanına salata, yoğurt bir şeylerle böyle bir menü düşündüm bugün. Ee, gerçekten aşırı yorgunum yani. En pratik neyse o olsun dedim. Emrah da aradı, işte ben de geliyorum dedi, işten çıktım dedi. Emrah cumartesi günleri çalışıyor. Daha önce söylemişimdir muhakkak da geçen hafta cumartesi çalışmadı. Çünkü pazarları sadece tatil yapıyorlar. Kura çekildiği hafta kimin ismi varsa artı o gün cumartesi de yapıyor o kişi. Emrah'ın da şansına benim doğum günümün olduğu gün kura çıkmıştı. O yüzden cumartesi de tatil yaptı. Ama E, tam gün çalışmıyor cumartesi günleri. Birazdan evde olur. O da öğlen yemeğini geç yedik ve pizza yedik. Geç acıkırım dedi. Bizler de aynıyız. O yüzden hani tavuğu haşlayayım, sadece kenara koyacağım. Acıkmamıza yakın bir kızartma işlemi yapacağım. Çocuklar odasına çekildi. Biraz mayıştılar. Tabii yol yürüdük. Orada da takıldık derken uzanmak istediler. Uyumuyorlar ama keyif yapıyorlar öyle. Ben de dedim oda boşken bir süpüreyim burayı. Mutfağa geldim. Tavukları biliyorsunuz baharatla şöyle bir kızartacaktım ama sadece dedim baharatla olmasın. Birazcık havuç rendeledim. Sıvı yağında bunu biraz kavuracağım. Sonrasında içine birazcık tereyağı ve iki diş sarımsak da ekleyeceğim. Baharat olarak da pul biber, tuz, kuru nane falan ekleyeceğim. Tavukları da dizdim. Birazcık bu şekilde bir dursun. Sonra arka taraflarını çevireceğim. Kenarlarından o havuçlu baharatlı karışımdan üzerlerine ekleye ekleye öyle pişireceğim. Arkalarını birkaç sefer çevirerek pişirdim.
Dolaptan makarnamı da çıkaracağım. Bir de yanına bol bir salata. Bugün menümüz bu şekilde olacak. Allah bereket versin. Rabbim bende ne görüyorsanız sizlere daha fazlasını versin inşallah. Evdeki herkes yattı. Daha doğrusu Emrah da biraz önce yattı. Ben de bir bitki çayı yapacağım ve yatacağım. Ee, çay içene kadar da bir şeyler izlerim. Video falan bir bakarım. Emrah'la dizi izledik çocuklar yattıktan sonra. Manifest diye bir diziye başladık. Netflix'te Manifest var ama sanırım dördüncü sezondan başlıyor. Üçüncü sezondan mı ne başlıyor Netflix'te? Emrah da internetten Netflix'te olmayan ilk sezonlarını indirdi. Ona başladık ve değişik bir konusu var. Benim hoşuma gitti. Merak ettiriyor insana ne olacak, ne bitecek falan diye. Ben videomu burada sonlandırayım. Çayımı içeceğim. Sonra da gideceğim, yatacağım. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.